Yine kesti. onuncu dakikada mı kesiyor? yedinci dakikada mı ne? Çok basma gaza. Önümüzde sıra sıra odalar birbirini kovalar. Vagon.
<laughs>
Tren. <laughs>
Araç.
Araç. Bilmece var ya öyle.
<laughs>
Sıra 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 odalar birbirini kovalar.
Ee, nedir?
Az önce tren demiştim de.
<laughs>
<laughs> Şimdi vites düşüreceksin. Bakmadan ama, tamam.
Evet hocam.
Orta duvar, sol, geri. Gaz yok. Hele bir debriyajın bir bitir.
Evet.
Belki fren lazım olacak. Debriyaj bir bitsin. Bitti mi?
Bitti hocam.
Nerede bitti? Kaldır bakayım, bitsin bir. Heh, şimdi gaza başla. Yılan söylemek yok. Bak video kaydı <laughs> var. Yarıya gelince bitmiyor. Tamamen bitiyor. Bit- Yarıdan sonrasında hızlı çekme.
Tamam.
Yani dümdüz. Mümkünse arkadaşlar yağmur bile yağsa ayakkabı tercihiniz iyi olsun, ince olsun, kalın taban olmasın. Değil mi?
Evet, denendi bot olmuyor. <laughs>
Hmm, olmuyor. Hissedilmiyor.
Evet.
Sağdan gidelim mi sanki?
Gidelim.
Ee, normalde yapmadığımız şeyler. <laughs> Böyle gidelim. Azıcık daha sağdan git. Ha. Biz düz gideceğiz. Hiçbir sinyal yakmayacağız. E, sola kayıyorsun ama. Kayma. Kayma kayma. Gel. Anlıyor musun kaydığını?
Evet.
<laughs> Buradan sonra hafif hafif kayarsın ama hiç sinyal yakma. O sola sol git. Ha. Heh. Ya Filiz Hoca'yı geçtik. <laughs> Ya o da bize önümüze şey yaptı, kırdı rampa. Parkta yol verdi, rampada üçkağıtçılık yaptı. Şimdi de biz ona yaptık. <laughs> L'de ya biz ikiye gideceğiz, o üçe gidecek.
L'den olacak kim bilir.
Ya biz üçe gideceğiz, o ikiye gidecek. <laughs> Ya da arka arka düşeceğiz. Sol kolum ağrıdı. Değil mi? Hmm. Parke yoldayız. Fatih Mahallesi'ne geldik merkezden. elli beş plaka. Dünküler mi? Yok değil. Şimdi bire yapmıyoruz, dar küçük kısa araçlar için.
Evet.
iki ya da üçe gideceğiz. ikiye niyetlen, bak kahverengi aracımız orada. ikiye niyetlen. Sağ sinyal ver. Verdin mi?
Evet.
Heh, debriyaja bas.
Şu an.
Frenli frenli git bakayım.
Biraz bastım hocam.
Debriyaja basar mısın? Ama bak tam basmıyorum da iyi olmuyor. Evet. Boşa alıyorsun. Sol ayağını kaldırıyorsun. Sinyali artık kapatabilirsin. Şimdicik ee, neleri kurcalayabiliriz? Sileceği kurcala. Nasıl çalıştığını göster. Oo, elin çok ağırmış. En yukarıda kapanıyor. Tane tane hızı artıyor. En aşağıda en hızlı. Değil mi?
Evet hocam.
En hızlı da durmasın tabii. Hatta birinci kademede ve saniyesi de on iki saniye olsun. Aynen. Şu an on ikide çevirdikçe dokuz, altı, üç oluyor. Hı. Şu an dokuz, on iki. Şimdi farı yak. Kısaları yak, uzunları yak, ne bileyim. Ben bir şey demedik, bunlara gittiler. <laughs> Şimdi far şeyde kalıyor. Aynen orada kalsın. Çok hafif bir ilerleyelim. Biz bunlara bir şey demedik ha. Yapsınlar da ama azıcık sol yapsana. Tamam, burada bekle. Yine vitesi birden boşa alıyorsun. Aldığın yerden sol ayağını dinlendiriyorsun. Hocam sağ ayağımı da bırakayım mı diyorlar. Demiyoruz biz, değil mi? Yok öyle bir şey.
Direkt bırakıyoruz.
E, direkt bırakıyoruz, <laughs> olur mu?
<laughs>
Kayarsa.
Yok, kayarız fren.
Öndekini izliyoruz.
Evet.
Önde iki numaralı alandaki kopyamız e, ya da ölçümüz ne? Kopya demeyelim, ölçümüz.
Ee, ağacın <laughs> ağacın üstündeki nokta.
Dubayı heh. Hı. E, o da olur. Direkler değil mi?
Evet hocam.
Sağda e, ne direği o? Işık direği, sokak direği, ne bileyim. Gece lambası direği, değil mi? Çünkü göz kararıyla aynadan baktığımızda duba arabadan iki adım önde oluyor. Onun göz kararını yapıyoruz. Sonra da ağaç direkten e, ne buluyoruz? Hedef buluyoruz. Ölçü buluyoruz.
Evet.
Kahverengi helal olsun değil mi?
Tekte soktu helal olsun.
Arkaya da çok gitmeyecek. Ee, onu da çekmiş oldum. Kendisi de izler mi ki? Tanıyor.
Karga geçti.
Tanıyor musun?
Yok hocam, tanımıyorum.